Şimdi anladınız mı İstanbul Sözleşmesi'nden neden çıkmak istediklerini ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a neden baskı yapıldığını tarikatlar ve cemaatler tarafından. Muhtemelen Timur Soykan'ın o haberini, o tüylerinizi diken diken eden, buradan detay vermek istemediğim, çünkü detay versem video sınırlama yiyecek biliyorum, o yüzden şunu soruyorum ya size. Bir baba, bir anne öz evladını altı yaşında yirmi dokuz yaşındaki bir adamla nasıl baş göz edebilir ya? Ya tüylerim diken diken oluyor böyle korkudan, dehşetten. İnanılmaz bir şey arkadaşlar, inanılmaz. Şimdi anlayın hepiniz. Neden laikliği istemediklerini, sevmediklerini, Atatürk'ten neden bu kadar çok nefret ettiklerini anlayın ya. Timur Soykan madde madde, tane tane yazmıştı. Haberini okudum. Halk T V'de bir kere